Ciddi bir mücadele verildi. Yani tabii böyle bir afet olduğunda ilk yapacağınız iş devlet olarak bunu bir ortadan kaldırmak. Önce cenazeyi ortadan kaldırmak. Ortada bir cenaze var, bir zorluk var, bir yangın e, çıktı. Dolayısıyla yani neredeyse önce e, onu iyi bir koordinasyonla netice almak. Sizler de gördünüz, tüm Türkiye gördü. Önce Antalya'da e, kabinenin neredeyse yarısı orada oldu. Daha sonra Muğla'ya, burada da aynı sıkıntı yaşayınca buraya e, bakanlarımız geldiler. Ve iyi bir koordinasyonla, e, alınabilecek noktadaki tedbirlerle öncelikle e, oradaki yangını kontrol altına almak ve e, bu sıkıntıyı önce ortadan kaldırmak. Tabii bunun sonraki aşamaları var. Bunları her seferinde söylüyoruz. Yerleşim yerlerine müdahale etmemiş olsa ki önceki yangınlarda bizim de arazide olduğumuz yangınlar oldu. Kendi seçim bölgemizde yaşanan büyük yangınlar oldu. Biz arazide olurduk ama oralarda yerleşim yerlerine bir sirayet söz konusu olmayınca prosedür genelde sistem belli. O kontrol altına aldıktan sonra soğutma yapıyorsunuz. Soğutmadan sonra da işte tıraşlama, arkasında da tekrar yeşillendirme. Sistem bu. Ama bu sene tabii çok farklı bir süreç yaşadık. Yerleşim yerlerine e, giren e, insanlarımızın işte arı iş yapanların kovanlarının sıkıntı yaşadığı, zeytin yapanların zeytinlerinin problem olduğu, e, yandığı bir süreç yaşandı. Dolayısıyla evlerin yandığı bir süreç yaşandı. E, dolayısıyla bunu bir afet olarak değerlendirmek gerekiyor. Onun için de Cumhurbaşkanımız hepinizin malumu olduğu üzere afet alanı olarak ilan etti bu bölgeyi. Şimdi artık ikinci aşama, öncelikle bakanlıklarımız bütün birimleriyle hasar tespitlerini bitirmiş vaziyette. Hem Çevre Şehircilik Bakanlığı evlerle ilgili hem de Tarım ve Orman Bakanlığı arazilerdeki hasarları bitirmiş vaziyette. Biz de siyasetçiler olarak bunları yerinde görmek, sizin meselelerinizi yerinde izlemek, takip etmek için en son yaptığımız Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımız Rize, Batı Karadeniz, Kastamonu, Antalya ve Muğla bölgelerine heyetler halinde bizleri görevlendirdi. Biz de heyetler halinde dolaşıyoruz. Bu sıkıntıları, bu dertleri varsa yolunda gitmeyen bir takım meseleler, bunları konuşalım. Bunları tartışalım. İnşallah bundan sonra da Sayın Cumhurbaşkanımız da Muğla'ya ziyaretler olacak. Kendileri de gelecekler. Yani şu, biz İzmir depremi